To learn how to cherish and love my little self. I just wanna be, hey, hey, I just wanna be, hey, hey, I just wanna be, I just wanna be, hey, hey.
Bravo.
I wanna tell myself I can create something new.
Allah çok heyecanlı oğlum. Herkes hazır mı? Hadi bakalım Merimi. <laughs> Yavrum benim. Geç geç geç. Selamun aleyküm. Hazırlıkları yapıyoruz. Ne? Ne?
Melih'in arkası dönük olsaydı. Şimdi geçerken görecek yengemleri.
Oradan fark etmez. Onlar böyle caddeden böyle geçecekler.
Hangi yönden gideceğiz?
Biz de buradan şöyle bağlanacağız.
Kadememiz tamam. İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz. Daha oynayacağız.
Soru işareti iptal.
Ferhat tamam mısın? Hazır mısın? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum evlilikten bu kadar tiksindiğini bilseydik başkasını çağırırdık.
<laughs> Tribe girmiş lan. Oğlum. Ne oldu lan?
Aa adam harbiden evlilikten iğreniyorum derken şaka yapmamış.
Heyecandan mı? Evet, şimdi mevzu öncesi kamera arkasındayız. Melih'in görevi <laughs> Meri.
Bugün ben Mary'im.
Yağız burada. Taner burada.
Hoş gezene kuş kesen.
Taner'de Mi var. Ferhat'ta soru işareti var. Evet. Şöyle bir toplu çekeyim bizi.
Hayırlı bir iş için toplandık.
<laughs>
Allah'ın emri peygamber istemeye gidiyor.
Makineler burada.
Kızı da böyle isteyelim mi?
Buradan çıktık, usulca gitmeye başladık. Benden el işareti görene kadar bekliyoruz. Ben el işaretini verdiğimde abi sen yavaş. Önce sen sola doğru geliyorsun. Arkandan Taner geliyor yanına. En sağdan da Ferhat geliyor. Tabloyu oluşturduk. Sonra öyle gitmeye devam ediyoruz. Arkadan Yağız'la ben geçeceğiz yanınızdan. Aa geçti. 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 Gaz verdi hadi.
Allah çok heyecanlı oğlum. Var ya sanki ben evlenme teklif edeceğim ha. Öyle heyecanlıyım. Hepimizde aynı heyecan var şu an. Bir yetişelim bakalım. Görüşü alalım onları. Ordu hazır arkada, ordu. <laughs> Takım hazır şu anda. Bakıyoruz. Şimdi başlayacağız. Herkes hazır mı?
A few moments later.
Gel abi, gel abi, hadi. Başlıyoruz evlenme teklifine. Hadi bakalım Mirimi. <laughs> Yavrum benim. Geç geç geç.
Cano, hazır mısın? Öne bak, öne bak.
Oh, just leave me be the way I always was. Oh, just let me be. I can't bear hating me, only me alone. Can't live on like this. I need to learn how to cherish and love my little self. I just wanna be, hey, hey. I just wanna be, hey, I just wanna be. I just wanna be. Hey, hey.
Silahları çıkartın o zaman.
Evet, demanındayız şu anda. Evet.
Evet, cevabı alalım.
Yani böyle bir racing almayacaksan evet.
Niye ya?
<laughs> Almayacaksan evet.
Tamam, Naked'a evet dedi ama.
Tamam, Naked'la devam o zaman.
Almayacak ama racing.
Tamam,
Tamam, Racing değil,
Almayacaksan.
racing almayacak, Naked alacak.
Naked alacak. Tamam.
Hayır, o da hayır. Chopper, chopper.
Kayıtlara geçti.
Chopper, sadece chopper. Chopper.
Ya burada şeyi yapacak olan benim ama.
Abi evlilik teklifim var, pazarlık mı var anlamadım.
Chopper ya da scooter.
<laughs> Ya nereye geldik biz?
Bravo.
Mary Jane Evlendirme Holding olarak bugün bir projeyi daha başarıyla tamamladık. Ekibimizi şöyle gösteriyorum.
Dönün arkanı.
Mary burada online Mary.
<laughs> Mary burada.
Soru işaretimiz de var.
Miyim?
Burası Jane.
Oğlum ters
Bu arkadaş soru işareti ama çok çalışırsa Mary olabilir ilerleyen zamanlarda.
Burası da me. <laughs> Hadi bakalım, görüşürüz.
Kim, ben mi?
Bay bay.
Nerede kalmıştık?